Tanımayanlar, adım Zehra Elis. Benim çok eskiden okuma kitaplarım var. Biliyorsunuz yeni okula gittim. Ve o kitaplarım çok eskidendi. Ve onları yeni okulumda çok okudum ve şu anda üstünden tekrar geçip ve onları yırtıp oyun gibi yırttım. Şimdi size göstereceğim. İşte burada. Okumasının bir tanesini göstereyim. En sevdiğim okumamı da yırttı annem. Yani çok sinirlendim.
Ben mi yırttım?
Evet, Resmim vardı bir tane.
<laughs> Uydurma, kendin yırttın.
Şöyle bir okuma şeyi göstereyim mesela ucundan. Mesela bir şey.
Onlar çöpe gitmeyecek yalnız. Geri dönüşüme götüreceğiz.
Bak işte havuç şeyi çizerken yırttı.
Ha tamam, bu evet, onu yanlış değil mi? Ben yırtmışım.
O yırttı. Cart cürt demek istiyorum. Ama siz ödevlerinizi okumamışsınız, anneniz yokken yırtmayın. Benim annem izin vermezdi. Ama benim bunların çok eskiden başladığımdan bile okuyordum. Ve şimdi eski oldu. Yeni kitaplarım, okuma kitaplarım derdi. Bunları yani çöp atmamız lazım ama dönüşüm kutusuna götüreceğim. Şimdi size bir şey göstereceğim. Mesela bunu yırtamam. Bunu yeni verdi öğretmen. Bunu da yeni verdi. Bunları şimdi tekrar tekrar boş olunca şimdi olacak, bunları da yırtacağız. Ama büdür değil. Şimdi size bir şey daha göstermek istiyorum. Bir tane eskiden maymunlu kitabım var. Niye bunu yırtmadım? Çünkü bu kitap. Kitapları yırtmamamız lazım. Ama hep sete yapmamız lazım. Şimdi sizin için söylüyorum. Mesela bu ninemle. Bu gülle. Bu neymiş? Birisini okuyayım. Etle ilgili. Gülle ilgili yine. Bu harfleri öğrenirken bak mesela bu yeni yeni öğrenirken okuyorum ama bunlar çok eski. Bu neylermiş? Okulda bu karton kesme şeyiyle makasla. Bu incir, nar, terlik filanmış. Okumuyorum öyle. Yesinden tıtır, arı, tıtır, arı, tıtır, tırtır.
Tırtıl. Tırtıl değil, tırtıl. Tırtıl.
Belizik kekle ilgili. Da ekmek, marul, elma, mantar, armut. Okuyayım bir tanesi onu. Alalım, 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 alalım mı yazıyor mesela, alalım.
Evet, aferin sana.
Alalım. Burada da bir tanesini okuyayım sizin için.
Kurum ku. Dur.
Ne?
<laughs> Yanlış okudum. Ku, kur, um, kurum, kurum. Al, alma, al, alma, al, alma, al, alma, al, al, alma.
Al alma. Tamam.
İşte burada da bir tanesini söyleyeyim. Burada A, R, arı ile ilgili. Görüşürüz. Siz sakın yırtmayın. Lütfen size bir şey daha göstereceğim. Şimdi bu bak mesela dur. Bugün veren öğretmen şeyini göstereyim size. İşte bunu bugün mesela öğretmen yeni verdi. Bugün tatilde etmeden önce, şile gelmeden önce bunu verdi. Mesela bunu hemen yırtamam. Üstünden deferlerce, yüz binlerce okumamız lazım. Sakın yırtmayın bakın. Bakıyorum. Hadi bay bay.